Etkinlik 8. Sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler ve ahirete de onlar kesin olarak inanırlar. Bakara Suresi 2. ayet. Halbuki ayetlerimizi ve ahirete kavuşmayı asılsız sayanların amelleri boşa çıkmıştır. Onlar sadece yapmakta olduklarından dolayı cezalandırılırlar. A'râf Suresi 147. ayet. Bana iman etmeyen kimse Allah'a da iman etmemiştir. Hadis İbn Hanbel. Yukarıdaki ayetlerde ve hadiste dikkat çekilen hususları yazınız.
Bu ayetlerde ve hadiste imanın temel esasları vurgulanmakta ve özellikle ahirete iman konusuna dikkat çekilmektedir. Bakara suresinde Allah'a, Celle Celaluhu, peygamberlere ve ahiret gününe iman kesin bir şekilde vurgulanır. A'râf suresi ise ahireti inkar edenlerin amellerinin boşa çıkacağını ve yaptıklarının cezasını göreceklerini bildirir. Hadiste ise peygambere iman etmeyen birinin Allah'a da iman etmiş sayılmayacağı bildirilerek, peygambere imanın Allah'a, Celle Celaluhu, imanla doğrudan ilişkili olduğuna dikkat çekilmiştir.
İman esaslarından Allah'a Celle Celaluhu iman ile peygamberlere iman arasındaki ilişkiyi yazınız.
Allah'a, Celle Celaluhu, iman, O'nun varlığına, birliğine ve her şeyin yaratıcısı olduğuna inanmaktır. Peygamberlere iman ise, Allah'ın, Celle Celaluhu, mesajlarını insanlara ulaştırmak için seçtiği elçilere inanmak demektir. Peygamberler, Allah'ın, Celle Celaluhu, buyruklarını insanlara ilettikleri için onlara iman etmek, Allah'a, Celle Celaluhu, iman etmenin doğal bir sonucudur. Bu nedenle, peygambere iman etmeyen kişi, Allah'ın, Celle Celaluhu, gönderdiği mesajı da reddetmiş olur.
İman esaslarından kitaplara iman ile ahiret gününe iman arasındaki ilişkiyi yazınız.
Kitaplara iman, Allah'ın, Celle Celaluhu, insanlara yol göstermek üzere gönderdiği ilahi kitaplara inanmak demektir. Bu kitaplarda ahirete iman açıkça yer alır. Ahirete iman da, ilahi kitapların temel esaslarından biridir. Dolayısıyla, kitaplara gerçekten iman eden bir kimse, kitapların haber verdiği ahiret gününe de iman eder.
İman esaslarından peygamberlere iman ile kitaplara iman arasındaki ilişkiyi yazınız.
Peygamberler, Allah'tan, Celle Celaluhu, aldıkları vahiyleri, insanlara tebliğ eden elçilerdir. İlahi kitaplar da, bu vahiylerin yazılı halidir. Kitaplara iman, peygamberlerin getirdiği mesajlara iman etmeyi. Peygamberlere iman ise, onların getirdiği ilahi kitapları kabul etmeyi gerektirir. Bu nedenle biri olmadan diğeri, tam anlamıyla gerçekleşmiş sayılmaz.
İman esasları arasındaki ilişkiyi yazınız.
İman esasları, birbiriyle iç içe ve birbirini tamamlayan bir bütündür. Allah'a, Celle Celaluhu, iman, O'nun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere iman etmeyi de içerir. Her bir esas, diğerlerini destekler ve güçlendirir. Bu esaslardan birine iman etmeyen kişi, imanın bütünlüğünü bozmuş olur. Gerçek bir iman, tüm bu esaslara birlikte ve tam anlamıyla inanmaktır.
Kolay Akademi kolaylaştırır. Kolay Akademi kolaylaştırır.